Annem ya.
Ha kızım.
Atakan'a sen mi yardım ettin? O borcu nasıl kapattı o?
Piyango çıktı.
Ya Atakan dalga mı geçiyorsun?
Evet.
Hakim dükkandan çıktı. Sokaktaki tek menemenci benim. Evrene gönderdim Allah'ım. Amin.
Ne şikayeti?
Gıdayı yanlış depoluyor dediler.
Kim dedi?
Onu söyleyemeyiz.
Sen yine sev, değil mi oğlum?
Merhaba Evren. Merhaba güzel günler.
Mihran'a de kusura bakmayın. Öyle mi? Hep beraber, hep beraber.
Böyle mi geçsen acaba Aylacığım?
Ya anne yetti mi? Kurban olayım kolum koptu.
Yavaş rezil ettin bizi.
Kıymet, gelinler sofrada yan yana.
Dirliğimize zeval gelmesin abla.
Sen ciddi misin?
Ne olmuş? Kim?
Selma İstanbul'a dönmüş.
Aman aman.
Güzel Günler yeni bölümüyle Pazar Show TV'de.